Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim ağlalan
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, dostlar sağ olsun.
fehiye ilel ezgani fehum mukmahun. Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden feağşeynâhum fehum la yubsirun. Ve sevâun aleyhim
Ne işin var burada senin?
Başın sağ olsun.
Bunca yolu annemin cenazesine katılmaya gelmedin herhalde.
Niye yalan söylediğini öğrenmeye geldim.
Biraz olsun kendinizi düşünmeyi bırakın da acıma saygı gösterin. Annemi toprağa veriyorum burada. Bırakın da son yolculuğuna rahat rahat uğurlayayım.
Tamam Mustafa, sen görevini yerine getir. Biz burada bekliyoruz. Ama sonrasında bizimle beraber karakola kadar geleceksin. İfadene yeniden başvuracağız.
Böyle bir hakkınız yok. Ben ifademi İstanbul'da verdim.
Yalanın çıktı ortaya.
Yalan söylediğim falan yok.
İnkar etme artık Mustafa. Serdar bize her şeyi anlattı. Buraya ne zaman geldiğini biliyoruz. Söyleyecek yalanın kalmadı artık Mustafa Nalçalı.
Tamam. Kabul ediyorum, yalan söyledim. Bir gece kaldım sadece burada. Daha öncesinde İzmir'de değil İstanbul'daydım.
Neredeydin?
Beykoz'daydım. İspat edebilirim.
Daha önce niye yalan söyledin peki?
Çünkü bir kız arkadaşım var. Onun yanından çıkıp gelmiştim buraya.
Kızın adı Suna. Beykoz'da oturuyor.
Benim için yalan söyler mi?
Sami ayarlayacak.
Senin için değil. Ama bizim için söyler, merak etme.
İnşallah buna gerek kalmaz. Ama Serdar bir şey söylerse ve sen de nerede olduğunu ispat edemezsen bir daha dışarı çıkamazsın.
Haklısın. Başka ne diyeceğim?
Bak şimdi.
Karımla aramız bozukken birkaç ay kadar önce tanıştık.
Evden İzmir'e gelmek için üç geceliğine çıktın. Oysa İzmir'de işin bir gün ya sürerdi ya sürmezdi. Erken çıktın çünkü birkaç gününü Sunay'la geçirmek istedin.
İki gece onda kaldım. Sonra uçağı kaçırmamak için Beykoz'dan taksiye bindim. Çok trafik vardı. Uçağı kaçırınca Harem otogarına gittim. Otobüs bileti aldım. Gece bir seferine bindim. Hatta iki tane bilet aldım. on üç ve on dört numaralı koltuklar.
Bunları baştan niye söylemedin?
Çünkü karım bu kızı öğrensin istemedim. Hamile. O sırada da annem bizde kalıyordu. Çok hastaydı. Tansiyonu çıkar, üzülür diye korktum. Suçsuzum diye söyleme gereği de duymadım. Sonra gerçeği itiraf edersem daha çok şüphe çekerim üstüme. Yani işlemediğim bir suçu üstüme atarlar diye korktum.
Şimdi korkmuyor musun?
Hayır. Kim isterse duysun. Annem öldü benim. Bunun daha ötesi yok. Benim kaybedecek bir şeyim yok artık.
Niye Kerim Ilgaz'ın vurulduğu gece yola çıktın?
Kerim ne zaman vurulmuş, nerede vurulmuş bilmiyorum. Ben de sonradan öğrendim. Allah kahretsin ya. Ya düşün artık yakamdan. Ne istiyorsunuz benden?
Önce sakin ol bir. Sesinin tonunu da düşür.
Affedersiniz. Ya sinirlerim alt üst oldu. Sırf Kerim'in vurulduğu gece İzmir'e geldim diye suçluyorlar beni. Suçsuz birini suçlamak da suç değil mi komiserim?
Kadını araştıracağım.
Bu sefer yaş tahtaya basmaz. Muhtemelen ayarlamıştır.
Burada nasıl bir durumla karşılaşacağını, sizin burada olduğunuzu bilmiyordu. Doğru söylüyor da olabilir.
Niye? Kerim'in vurulduğu gece yola çıkması bence tesadüf değil. Bu anlattıkları da diğeri gibi yalan hikaye.
Bitti bu iş artık. Bitti. Artık hiç kimseden çekinecek bir şeyim yok. Yaşaranlardan yana da korkum kalmadı artık. Bundan sonra kendileri için susmak zorundalar. Beni asla ihbar edemeyecekler. Rahatladım biliyor musun? Bir yandan da bazı insanlar için ne kadar önemli olduğumu anladım. Bu da başka bir güven veriyor insana. Meltem'le annesi de beni yaşaranlara karşı koz olarak kullanmak istiyor. Bir adım kaldı. Son bir adım. O da gerçekleştikten sonra tamamen rahatlayacağım. Hiçbir şeyden korkmaya gerek kalmayacak artık.
O zaman ben de sana rahat rahat sorayım. Kerim'i neden vurdun? Fatmagül yüzünden mi?
Ne saçmalıyorsun sen?
Onu hala seviyorsun. Ne sevgin ne de kinin bitti ona karşı. Kerim'in karısı olmasını hala hazmedemiyorsun. Onlar o evde kalmışlar. Bir kere saklanmak için neden orayı seçtin Mustafa? Ayakların neden seni oraya götürdü? Sonra ne oldu da Kerim'i öldürmek istedin?
Onlara ait bir iz mi buldun? Fatmagül'ün bir eşyasını mı buldun? Anıların mı canlandı he? Ne oldu? Neyle doldurdun da kendini Kerim'e ateş ettin?
Ben yapmadım Hacer. Suçlu çıktı ortaya. Evsiz berduşun biriymiş. Bütün iddialar çürüdü. Suçlamalar asılsız çıktı işte. Komiser yanında söyledi. Ben yapmadım Hacer.
Sen biliyorsun doğrusunu. Ben daha başka bir şey söylemiyorum.
Söyleme zaten, konuyu kapatalım artık. Önümüze bakalım biz de. Murat. Oğlum Murat. Bambaşka bir hayatımız olacak. Bambaşka bir hayata açacaksın sen de gözlerini. Hmm.
Serdar aradı yine.
Bırak şerefsizi.
Sana ulaşamıyormuş. Paranı geri vermek istiyor. Hesap numarasını göndersin, bankaya yatırayım dedi.
Sadakam olsun adiye. Bir daha onun yüzünü görmek istemiyorum.
Paralarını bu kadar saçma etrafa Mustafa. Bir çocuğun olacak. Onun geleceğini düşün.
Hacer. Merak etme. Gelecekte de para sıkıntımız olmayacak. Son bir hamle kaldı. Az kaldı, bekliyorum. <laughs> Bu kadar da çabuk demedik ya. Alo.
İyi akşamlar Mustafa.
Ne istiyorsun?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Senin evin otoparkındayım. Hemen buraya gel.
Ne oluyor? Ya ne oluyor yine? Nereye gidiyorsun?
Merak etme, şansımız döndü. Yine kazanmaya başladık.
Merhaba Mustafa. Hem başın sağ olsun hem de geçmiş olsun.
Ne istiyorsunuz benden?
Gel. İş konuşacağız seninle.
Çok karlı bir iş. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.